Dünyaya gelmek için biraz aceleci davranan bebekler var. Onlar bu nedenle de yaşama tutunmak için çok daha zor, çok daha çetin bir mücadele veriyorlar. Hemen yanımızda Alihan var. Alihan da o bebeklerden birisi ve bugün Dünya Prematüre Günü'nde hayata gözlerini açtığı hastanede son derece sağlıklı. Bu nedenle de bu noktada onun hayata tutunması için yardımcı olan sağlık çalışanları, doktorlar bulunuyorlar. Alihan da bu noktada oyuncağını aldı, hediyesini aldı. Ben hemen annesine doğru yönelmek istiyorum. Efendim, dediğimiz gibi Alihan biraz aceleci davranıp erken gelen bebeklerden biri. Peki prematüre bir bebeğin annesi olmak nasıldı? Nasıl bir süreç geçirdiniz?
Çok zor bir süreç geçirdim. Benim için çok zordu. 2 aylık bir küvezde bulunma durumu oldu. Küçük operasyonlar geçirdi. Ama çok şükür sağlıklı bir şekilde şu an hayatımızı sürdürüyoruz. Zordu.
Peki dediğimiz gibi bugün Dünya Prematüre Bebekler Günü. Bebeğini erken doğurma riskiyle karşı karşıya olan ve endişeli olan anneler için deneyimlerinizden yola çıkarak neler söylemek istersiniz?
İşlerini rahat tutsunlar. Tabii önce Allah ama sonra doktorlarına güvensinler. Doktorlarına <laughs> güvensinler. İçlerini rahat tutsunlar. Yani psikolojik gerçekten çok etkiliyor. Psikolojik sorunlar da yola çıkabiliyor. Hep pozitif olsunlar.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi Alihan bu noktada o aceleci bebeklerden biri. Yaşama tutunmak için onlar çok daha zorlu, çok daha çetin şartlarla mücadele etmek durumunda kalıyorlar. En büyük yardımcıları da bu süreçte doktorları. Şu an çocuk sağlığı hastalıkları uzmanı Velit Demir bizlerle. Efendim, Alihan gibi aslında yüzlerce bebeğin hayatına dokunuyorsunuz. Prematüre bebekler konusunda ebeveynlere neler tavsiye edersiniz?
Şimdi bu <clears throat> hem anneler hem babalar için hem sağlık personeli için çok zorlu, çok meşakkatli bir süreç. Tabii bu süreci beraber atlatmamız gerekiyor. Ama asıl kahramanları tabii ki bu minik bebeklerimiz. Onlar için asıl süreç, zorlu süreç aslında onlar atlatıyor. Tabii biz bunun dediğim gibi yani bu süreçten sonra çocuklarımızı böyle sağlıklı görmek de bizim için en büyük mükafat oluyor tabii en sonunda.
Peki hocam, özellikle de şu koronavirüsle birlikte prematüre bebeklerde bir artış söz konusu. Bu konuyla ilgili işte ebeveynlere korunmak için koronavirüsten neler önerirsiniz? O koronavirüs ve erken doğum arasında bir ilişki var mıdır?
Var, kesinlikle var. Özellikle zaten enfeksiyonların kendisi normalde çocuklarda prematüre doğumlara sebep olabilir. Ama pandemi süreciyle birlikte artmış enfeksiyon ve risk özellikle 3. Trimester'da Aşısız annelerin prematür bebek doğurma riski özellikle artıyor. O yüzden aşılarımızın gebelik sürecinde ya da doğumdan sonraki süt emzirme sürecinde yapılmasını öneriyoruz tabii.
Peki hocam, annelerin en büyük aslında korkusu hayatta kalacak mı, yaşayacak mı oluyor? Bu konuda mesela onların endişeleri konusunda neler söyleyebiliriz?
Zor bir süreç tabii. Annelerin psikolojilerini de anlamak lazım. Ama esas olan tabii ki çocukların anne karnından doğum süreci, doğum sürecinden sonraki bakım süreci beraber sağlıklı bir şekilde yürütebileceğimiz bir süreç de aslında. Beraber aşabileceğimiz bir süreç. Tabii günümüz koşulları, bilimsel gelişmelerle birlikte ölüm oranları oldukça azalmış. Önemli olan tabii ki bebeklerin mümkün olduğunca biraz daha olgun dönemlerde doğumlarını sağlamak, prematüriteye sebep olabilecek bilinen sebepleri kontrol altına alabilmek, özellikle enfeksiyonlar ve diğer problemlerin üstesinden gelip bu prematür doğumları engellemeye çalışmak.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi bazı bebekler dünyaya gelmek için biraz aceleci davranabiliyorlar. Alihan onlardan biriydi. Bugün 1,5 yaşında yaşama tutunmak için o minik elleriyle dört elle sarıldı ve şu anda annesiyle birlikte çok sağlıklı, çok mutlu ve bu noktada hayata gözlerini açtığı hastanede Dünya Prematüre Bebekler Günü'nü, yani kendi gününü kutluyor diyelim. Tekrar size dönelim.